Köklü ifadelerde sıfırdan başla test 5'teyiz arkadaşlar. Bu sefer sanırım kök içine alma olayını göreceğiz. Mesela 2 kök 5 vermiş ve karşıda kök A var. Hani ben size şunu verseydim, kök 20 deseydim siz bunu ne yapacaktınız arkadaşlar? Diyecektiniz ki bu 4 çarpı 5'tir. Bu da eşittir arkadaşlar 2'nin karesi çarpı 5. Sonra bu 2'yi alıp kökün dışına çıkartacaktınız değil mi? Yani buradan şu ifade nereden gelmiş olabilir diye düşündüğümüzde bir geriye gittiğimizde aslında karşımıza kök 20 çıkıyor. Şimdi nasıl ki burada şu 2'yi silerek 2'yi buraya getiriyorsak bu sefer 2'yi içeri aldığımızda üzerine de kare geliyor. Yani ters işlem yapıyoruz diyebiliriz arkadaşlar. O zaman demek ki 2 kök 5 gördüğünüzde bu 2'yi içeri almak istiyorsanız 2'nin karesi şeklinde alacaksınız. Bu da kök 20'ye dönüşecek, yani kök A, o zaman A 20'dir. Şimdi 4 kök 6 arkadaşlar, 4'ü içeri almak istiyorum. O zaman 4 içeri girerken 4'ün karesi olarak girecek ve 6 ile çarpılacak. Demek ki 16 çarpı 6 olacak arkadaşlar. A da ne olur buradan? 96 eşittir A gelir değil mi? Üçüncü derece varsa, yani karede nasıl ki işte 3 şöyle olsaydı ben bunu içeri alırken 3'ün karesi çarpı 6 diyecektiysem, şimdi arkadaşlar ne olacak? 3'ü içeri alırken 3'ün 3. derecesi deyip 6 ile çarpacağım değil mi? Yani 27 çarpı 6'yı bulmuş olacağım arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Bir anahtar asma kilide takıldığında asma kilidin üzerindeki sayı ile anahtar üzerindeki sayı eşit ise asma kilit açılmaktadır. Buna göre aşağıdaki anahtarlardan hangisiyle yukarıda gösterilen hiçbir asma kilit açılamaz? Şimdi arkadaşlar 3 kök 7. Burada bütün sayılar kök içinde olduğu için arkadaşlar ben burada anahtarların üstündeki sayıları kökün içine alacağım. Mesela 3 kök 7'ymiş arkadaşlar. 3'ü içeri almak istiyorsak alırız ama bir bedeli olur. 3'ün karesine dönüşür. Bu da 9 çarpı 7'den 63 olur. Bu ortadaki kilidi açar arkadaşlar. 5 kök 2. 5'i içeri almak istiyorsam 5'in karesi çarpı 2'den 25 çarpı 2'den 50 olur arkadaşlar. Bu hiçbirini açmaz gibi görünüyor. 7'yi kökün içine almak istiyorsam 7'nin karesi çarpı 2 gelecek. Yani 49 çarpı 2'den de 98'i bulurum. Bu da ilk anahtarı açar arkadaşlar. 4 kök 8'i 4'ü içeri almak istiyorsam 4'ün karesi çarpı 8 şeklinde alırım. 16 çarpı 8'den de 16 çarpı 8 değil mi? 10 çarpı 8 80, 6 çarpı 8 48, 128 sayısını bulurum. Bunu da açtık. 8 kök 2'yi içeri alacağım arkadaşlar. 64 olur 8 değil mi? Çünkü 8'in karesi olarak içeri girer. 2 ile de çarpılınca kök 128 olur. Bu durumda cevabımız 5 gelir arkadaşlar. Şimdi burada ne olacak? Sayıların en büyüğü hangisidir? Sıralama istiyor arkadaşlar bizden.
Bu durumlarda arkadaşlar mesela dışarıdaki sayıları içeri alırsanız en büyük hangisi ise onun büyük olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. 4'ü içeri almak istiyorsunuz. O zaman ne olacak arkadaşlar? 4'ün karesine dönüşecek değil mi? Çarpı 3 olacak. Bu da 16 çarpı 3'ten 48 olacak arkadaşlar. 2 kök 10'da 2'yi içeri almak istiyorsanız içeri kare olarak girecek ve 10 ile çarpılacak. Kök 40 olacak arkadaşlar. 5 kök 2'yi 5'i içeri almak istiyorsam 5'in karesi çarpı 2 şeklinde alacağım. Buradan da 5'in karesi 25 olduğu için bizim kökün içi 50 olacak arkadaşlar. En büyüğü 5 kök 2 geldi. Sayılardan en büyüğü hangisidir? Yine aynı şekilde arkadaşlar 15'i mesela karesini alırsak bu durumda ben 15'in karesinin 225 olduğunu biliyorum ama sayısal değerini kaybetmemesi için kökün içine alıyorum ki geri 15 olduğunu göreyim. Yani 15'e eşit bu aslında. Şöyle diyelim hatta 15 eşittir kök 225. Onun için bu dursun orada arkadaşlar. Onu içeri alalım. 10'un karesi çarpı kök pardon özür bakın batırdık. Kök içinde 10'un karesi çarpı 2. Bu da ne olacak arkadaşlar? 200'ü bulacağım tabii ki. 235'i yazalım aynen. 235. 9'u içeri alın arkadaşlar. Ne olacak? 81 çarpı 3 olacak. Bu da 240, 243 olacak. 243. Hangisi en büyüğüdür? Arkadaşlar 243'tür en büyüğü. Evet. Bunu bulmuş olduk. Şimdi diyor ki sayıların küçükten büyüğe doğru sıralayınız arkadaşlar. Hepsini kök içine alın. Bu işimizi görecektir arkadaşlar. Mesela 10'u kök 100 yazın arkadaşlar. Çünkü 10 eşittir kök 100. Bu da eşittir diyeceğim arkadaşlar. 3'ü içeri alırsam 3'ün karesi çarpı 7 şeklinde yazarım. Bu da arkadaşlar 9 çarpı 7'den 63 olacak. Bu zaten kök 78. 4'ü içeri alacağım arkadaşlar. 4'ün karesi çarpı 5 şeklinde yazarım. 16 çarpı 5'ten de 80 gelecek. Bu durumda en büyük sayımız B arkadaşlar. B büyüktür. C değil, C değil, A. Çünkü 80. Büyüktür C büyüktür 9 kere 7 63 D diyeceğim arkadaşlar. Sayıları küçükten büyüğe doğru sıralayınız demiş arkadaşlar. Küçükten büyüğe. Alın 8'i içeri arkadaşlar. Ne olacak? 8'in karesi çarpı 2'den eşittir. 64 çarpı 2'den 100, 100, 128, 128. 145 bu zaten arkadaşlar. 5'i içeri alırsanız 25 olur. 25 ile 5 çarpılırsa 125 gelir arkadaşlar. 13'ün karesini aldığımda 169 gelir. Hepsini köklü yazdığıma göre en küçüğü hangisi arkadaşlar? C'dir. Sonra arkadaşlar A geliyor. Sonra B geliyor arkadaşlar. Sonra da D geliyor. Evet, küçükten büyüğe doğru böyle sıralanır. Devam ediyoruz arkadaşlar. İşlemin sonucu kaçtır? Arkadaşlar burada kök 5 hiçbir şey olmadığı için bu x'miş gibi davranabilirsiniz. Değil mi? Böyle toplayabilirsiniz. 10x ya.
X'e kök 5 kök 5'e x demiştik. 10 kök 5 şeklinde yazabilirsiniz. Yani şu katsayıları topluyorsunuz arkadaşlar. Burada da aynı şekilde mesela 3a artı 6a eksi 2a dersem bu da eşittir 9 eksi 2 daha 7a. A neydi? Kök 2 idi. 7 kök 2 diye düşünebilirsiniz. Ne yapıyorum? Aslında katsayıları işleme sokuyorum. Bakın 3 artı 6 eksi 2 kök 2 diyorum arkadaşlar. Burası 7 geliyor. 7 kök 2 sonucuna ulaşıyorum. Burada da kök 5'ler aynı olduğu için şöyle bir parantez açayım. 7 artı 2 artı, peki tamam işte bak burada 1 var. Bunu görmeniz önemli. Bu durumda 10 kök 5 cevabını bulacağım arkadaşlar. Şimdi normalde burada kök 3 ve kök 3 olsaydı işlem yapardım ama ben şu 27'yi şöyle yazabilirim arkadaşlar. 3 çarpı 3 çarpı 3 yazarım. Buradan da 3'ün karesi çarpı 3 olur. 3'ün karesindeki 3 dışarı çıkar ve şöyle bir şeye dönüştü. 5 kök 3 artı 3 kök 3. O zaman 3, 5 daha 8. 8 kök 3 cevabını bulacağım arkadaşlar. Devam ediyorum. 7 kök 2, kök 18, kök 32 arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi zaten kök dışına çıkma. Ben bu köklü sorularda bir kez bunu kontrol edeceksiniz. Kök dışına çıkan bir şey var mı yok mu? Bunu ben arkadaşlar 3'ün karesi çarpı 2 yazarım. Yani kök 18'i değil mi? Kök 32'yi de arkadaşlar şöyle yazalım. 2'nin karesi çarpı 2'nin karesi çarpı 2 derim. Tamam. Bak şu 3 dışarı çıktı. 3 kök 2 artı şu 2 ve 2 dışarı 2 çarpı 2 kök 2 diye çıktı. 4 kök 2 oldu artı 7 kök 2 arkadaşlar. O zaman ben kök 2 yazacağım. Bakın bu toplama olduğu için böyle yapıyoruz ha. Yani toplama olduğu için 7 artı 3 artı 4 çarpı kök 2 diyorum. 14 çarpı kök 2 oluyor. Yani dediğim gibi arkadaşlar 7a burada 3a artı 4a dediğimde 14a geliyor. A da kök 2 arkadaşlar. 14 kök 2 gibisinden işlem yapıyorum. Arkadaşlar köklü sayılarda bir kök dışına çıkan bir şey var mı? Onu kontrol ediyoruz. 16 çarpı 5 yazarım. Artı 9 çarpı 5 yazarım. Eksi 2 kök 2 4 çarpı 5 yazarım. Şimdi arkadaşlar bu 4'ün karesi olduğu için kökün önüne 4 kök 5 diye gelir. Artık biraz bak başka bazı şeyleri ayrıntılı söylemiyorum. 9 3'ün karesi olduğu için 3 kök 5 şekline dönüşür. 4 2'nin karesi olduğu için dışarıda zaten bir tane 2 var. 2 çarpı 2 kök 5 olur. Şimdi hepsi kök 5 mi? Evet. 4 artı 3 eksi 2 kök 5'e dönüşür. Buradan da 7 eksi 2'den 5 kök 5 sonucunu buluyoruz arkadaşlar. Burada yapacağımız şey de aynı şekilde arkadaşlar. Yani biraz bu sefer uzun yoldan gideyim. Şöyle yazdım. 24 nedir? 12 çarpı 2'dir. Bunu devam ettireceğim. Asallarını ayırmaya devam edeceğim.
4 çarpı 3'tür çarpı 2. Şu da 2 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 2'dir değil mi? Şu, şu, şöyle 3 yazacağım. Artı 2 kök 54 arkadaşlar 9 çarpı 6'dır. 3 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 2'dir. O zaman 2 kök 3 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 2'dir. Artı kök 96 arkadaşlar. 96 neydi? 16 çarpı 6 mı? 16 çarpı 6 galiba. 60, 36, 96. Evet. Bu da arkadaşlar 4 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2 yazabilirsiniz. Bu durumda önünde bir şey var mı? Yok. Ama eksi olacak arkadaşlar. Bakın onu kaçırmışız. Dikkat edin. Eksi 4 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2. Tamam. Şimdi bakın uzattığımı biliyorum. Sadece hani ayrıntılı göstermeyince bazen kızıyorsunuz. Şunu kare olarak yazabilirim. Çarpı 3 çarpı 2. 3 arkadaşlar. Artı 2 kök 3'ün karesi çarpı 3 çarpı 2. Galiba böyle. Bu neydi? 54 müydü? Evet. 6 çarpı 9'dan 9 zaten çıkacak. Eksi 4'ün karesi. Evet, 4'ün karesi çarpı 3 çarpı 2 arkadaşlar. Bakın kare olanlar şuraya çarpı olarak gelecek. Şuraya 3 çarpı olarak gelecek. Şuraya 4 çarpı olarak gelecek. Bu durumda 6 kök 6 artı şu ikisinin çarpımı 6 kök 6 eksi 4 kök 6 oldu. Bu durumda 6, 12, eksi 4 daha 8, 8 kök 6 sonucunu bulurum arkadaşlar. Bu kadar uzatmanıza gerek yok tabii. Kare olanı hemen dışarı çıkabilirsiniz. Bu 54 çarpı 54 çarpı 2'dir. Bu nedir? 27 çarpı 2'dir. 27 çarpı 2 çarpı 2. Evet, bunu böyle bir yazalım. 27 nedir arkadaşlar? 9 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 2'dir. Şimdi 9 3'ün karesi arkadaşlar. Onu buraya getirdim. Şu da 2 olarak buraya geldi değil mi? O da 2'nin karesine dönüştü. O zaman 6 kök. 6 kök ne oldu arkadaşlar? Sadece 3 mü kaldı? 6 kök 3 kaldı. Şu arkadaşlar 25 çarpı 3'tür. Bu 5 olarak şuraya gelecek değil mi? O zaman eksi 5 kök 3 eksi kök 3. Arkadaşlar şu kök 3'ün önünde 1 var. O zaman 6 eksi 5 eksi 1 0 olur. O zaman 0 çarpı kök 3'ten de cevabımız 0 gelir. Evet, bu testte bu kadar arkadaşlar.